Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın. Rohit Suchanti kimdir? Masum'da Ahem ve Gopi'nin oğlu Ramakant ahem Modi karakterini canlandıran Rohit Suchanti kimdir? Rohit Suchanti'nin kardeşi ona Çutku der. Mesleği oyuncu. Onun ünlü olmasına sebep olan ise bir dizi ya da film değil, Salman Khan'ın şov programı Bigg Boss on iki. Oyuncunun boyu bir yetmiş beş, kilosu yetmiş beş. İlk dizisi Saas Biya Sasural iki bin on yapımı. Bu dizide çocuk oyuncu olarak yer aldı. Doğum tarihi altı Nisan bin dokuz yüz doksan altı. Yaşı iki bin yirmi bir tarihine göre yirmi beş. Burcu Koç. Doğum yeri Hindistan, Maharashtra, Mumbai. Dini Caizm. Yemek alışkanlığı vejeteryan. Hobileri yemek yapmak, seyahat etmek, yüzmek, jimnastik yapmak. Sporu da çok seviyor. Medeni durumu bekar, sevgilisi yok. Ailesi, babası Sandip Suchanti, film dağıtımcısı. Annesi Rajini Suchanti, erkek kardeşi Shobhit Suchanti, iş adamı. Kız kardeşi yok. En sevdiği abur cubur Nutella. En sevdiği aktörler Salman Khan, Shahid Kapoor, Hrithik Roshan. En sevdiği artistler Madhuri Dixit, Priyanka Chopra. Oyuncu aşkı en kötü hastalık olarak görüyor. Oyunculuktan her zaman etkilenmiş. Okul yıllarında daha kiloluymuş ama spor yaparak zayıflamış. Setlerde bile kendi yemeğini kendi pişiren biri. Hayvanları da çok seviyor. Bigg Boss on ikide yarışan oyuncu Bigg Boss on üçün daha iyi olduğunu söyledi. Bigg Boss on üçte ise Saath Nibhaana Saathiya Masum'da Gopi karakterini canlandıran Devoleena Bhattacharjee yer alıyordu. Rohit ise Masum'da Gopi ve Ahem'in oğlunu canlandırıyordu. Bigg Boss on üçte yer alan bir diğer yarışmacı ise Balika Vadhu ikimizin yerine de Shiv karakterini canlandıran Siddharth Shukla'ydı. Rohit'e Bigg Boss'u kimin kazanmasını istersiniz diye sorulduğunda oyuncu kalbim Devolina'nın birinci olmasını istiyor ama aklımda Siddharth Shukla diyor demişti. Bigg Boss on üçü kazanan ise Siddharth Shukla olmuştu.
Gelelim oyuncunun aşk hayatına. Oyuncu birine aşık oldu ama karşılık alamadı. O kim miydi? Hintli oyuncu Srishti Rode'ydi. İkili Bigg Boss on iki evinde bir araya geldi. Ama Srishti'nin o zamanlar sevgilisi de vardı. Ama Rohit buna rağmen duygularına engel olamadı. Evdeki birçok tartışmada Rohit onun tarafını tuttu, onu destekledi. İzleyiciler de ikili arasında bir şeyler olduğunun farkındaydı. Bigg Boss evinden ayrıldıktan sonra ise bir röportajında oyuncuya olan duygularını kabul etti. Evet, Srishti Rode'den hoşlanıyordum. Hatta Bigg Boss evine girmeden önce de ona karşı duygularım vardı. Ona açıldım ama duygularıma karşılık vermedi dedi. Bu olaydan belli bir süre sonra Srishti Rode ile sevgilisi ayrıldı. Ayrılma sebebi sorulunca iki tarafta anlaşamıyorduk dedi. Peki bu ayrılığın Rohit ile bir ilgisi var mı diye soruldu. Srishti'nin sevgilisi hayır onunla ilgisi yok dedi. Srishti Rode'ye ise Rohit'in ona karşı olan duygularına karşılık verip vermeyeceği sorulduğunda oyuncu o benim arkadaşım dedi. Bigg Boss on iki evinde bana çok destek oldu, hep yanımda oldu. Umarım bundan sonra da yanımda arkadaş olarak yer almaya devam eder dedi. Rohit Suchanti, Bigg Boss on ikiden sonra görme engelli bir kızın etrafında dönen televizyon dizisi Dil Ye Zıt He'de başrolde yer aldı. Oyuncu ayrıca Rishta Likhenge Hum Naya'da yine başrolde yer aldı. Hem de Bıçak Sırtı Swaragini Hint dizisinde Ragini karakterini canlandıran Tejasvi Prakash ile. Oyuncunun bir başka dizisi ise Dil Ye Zıt Hai. Bu dizinin hikayesi ise Kijal Vyas adlı bir kız bir hastalığa yakalanıyor. Dizi de o kızın etrafında dönüyor. Koronavirüs sebebiyle oyuncu Rohit'in diziden ayrılacağı söylendi ama oyuncu bu söylentiyi reddetti. Rohit iki bin on dokuzda Favori Nayi Jodi dalında Zee Rishtan ödülünü kazandı. Oyuncunun saç rengi siyah, göz rengi kahverengi. Düzenli olarak spor yapıyor. Fitliğini düzenli beslenmesine ve spora borçlu. Çünkü ergenlik döneminde kilolu biriymiş ve zayıflamasını spora borçlu olduğunu söylüyor.
Oyuncuların kendilerine her zaman dikkat etmesi gerektiğini, çünkü her oyuncunun ekran yüzü olduğunu söyledi. Masum, Saath Nibhaana Saathiya Hint dizisinde en sevdiği, iyi anlaştığı oyuncular ise Gopi karakterini canlandıran Devolina Bhattacharjee, Ahem Modi karakterini canlandıran Muhammed Nazım ve Jigar karakterini canlandıran Vishal Singh'miş. Oyuncu, Masum setindeki hiçbir oyuncu ile sorun yaşamamış. Güzel giyinmeye dikkat eden oyuncu arkadaşları ve ailesi ile vakit geçirmeyi seviyor. Rohit, geçtiğimiz günlerde ise Masum, Saath Nibhaana Saathiya oyuncusu Devolina Bhattacharjee ile bir araya geldi. Ve ikili birlikte çektikleri bir resmi de sosyal medyada paylaştı. Devolina Bhattacharjee genç oyuncuya göre sosyal medyada daha aktif. Rohit ise sosyal medyada sık vakit geçiren birisi değil.